Güzel yeşil ormanların birinde minik bir tavşan yaşıyormuş. Minik tavşan ailenin tek çocuğuymuş. Anne ve baba tavşan minik tavşanın her dediğini yapar. Onu şımartırlarmış. Öyle ki bazen minik tavşan babasından olmadık şeyler istermiş. Günlerden bir yaz gününde minik tavşan babasından lahana istemiş. Mevsim yaz olduğu için baba tavşan lahana bulamamış. Minik tavşan ağlıyor. Hem de lahana istiyorum, canım çok lahana istedi diye bağırıyormuş. Baba tavşan, bak oğlum susar mısın artık? Komşular rahatsız olacak sesinden diye uyarsa da minik tavşan her dediğinin yapılmasına alışkın olduğu için babasının uyarısını umursamamış bile. Anne tavşan eşine lahana bulmamız gerekiyor. Yoksa bu oğlan akşama kadar bağıracak diyerek eşini lahana bulmaya ikna etmiş. Baba tavşan, tamam ben lahana bulmaya gidiyorum ama yakınlarda lahana olduğunu sanmıyorum. Gecikirsem merak etmeyin diye yola koyulmuş fakat bir türlü lahana bulamamış. Yolda bir tilkiye rastlamış. Tilki kardeş, benim bir küçük oğlum var. Canım lahana istedi. Kaç gündür arıyorum ama bulamadım. Sen buraları biliyorsun sanırım. Nerede lahana bulabilirim diye sormuş. Tilki şöyle bir bakmış. Bu besili tavşanı görünce ağzı sulanmış. Karnı da gurulduyormuş zaten. Bak tavşan kardeş, ben buraları bilirim elbet ama senin için burası tehlikeli. Sen şu karşıda gördüğün mağaraya gir. Orası benim yuvam. Beni orada bekle. Ben sana lahana bulur getiririm. Sen de oğluna götürürsün. Tamam mı? Demiş. Baba tavşanın kabul etmekten başka şansı yokmuş. Tamam, ben seni yuvanda beklerim ama çabuk gel demiş. Biraz sonra ağzında büyük bir lahana ile dönen tilkiyi gören baba tavşan çok sevinmiş. Teşekkür ederim tilki kardeş. Ben hemen yola koyulayım diye acele etmiş. Tilki, olmaz, sen çok yorgunsun şimdi, gitme. Bir gün burada dinlen, yarın erkenden yola çıkarsın demiş. Baba tavşan hayır dese de tilkinin ısrarları karşısında çaresizce tamam senin dediğin gibi olsun demiş. Tilki, baba tavşana yatması için rahat bir yer hazırlamış. Baba tavşan yorgunluktan yatakta uyuyakalmış. Tilki gece boyunca baba tavşanı yeme hayalleri kurarken ağzı sulanmış. Şimdi uyusun, yarın sabah ona afiyetle yerim demiş. Tilki, baba tavşan uyuyunca mağaranın ağzını iyice kapatmış. Baba tavşan buradan kaçamasın diye tedbir almış. Sabah olunca baba tavşan uyanmış. Mağaranın karanlık olduğunu görünce önce bir anlam verememiş.
Tilki kardeş, mağara dün aydınlıktı. Bugün çok az ışık giriyor buraya. Ne oldu ki demiş. Tilki, baba tavşan, akşam burada deprem oldu. Sen yorgunluktan fark etmedin sanırım. Mağaranın kapısı gördüğün gibi kapandı. Ben de çıkamadım demiş. Baba tavşan, ya ben çıkarım belki. Lahanayı götürmem lazım. Hem bizim oğlan anasına ne yaptı kim bilir. Bir an önce çıkmam lazım demiş. Tilki, sen de çıkamazsın buradan. Baksana hiç delik yok demiş. Baba tavşan, doğru ama ben bir yolunu bulurum merak etme sen demiş. Tilki, sen geçsen bile lahanayı geçiremezsin deyince baba tavşan tilkiye hak vermiş. Neyse bugün de kalayım burada. Lahanayı geçirecek bir delik bulamazsam ben giderim demiş. Artık tavşanı yeme zamanı geldiğini düşünen tilki, baba tavşanın üzerine tam atlayacakken taşların arasından iri bir yılanın baba tavşana yemek için hazırlandığını fark etmiş. Yılan baba tavşanın üzerine doğru tam atlayacakken tilki yılana saldırmış. Fakat yılan tilkiyi ısırmış bir anda. Tilki can havliyle yılanı öldürmüş. Olanları şaşkınlıkla izleyen baba tavşan ne olduğunu anlamaya çalışıyormuş. Tilki son nefesinde, "Baba tavşan, ben seni yemeyi düşünürken yılana yem oldum. Ama seni yiyecek olan yılanı da öldürdüm. Kendim de ölüyorum. Sen ne şanslı bir tavşanmışsın. Kurnazlık yapayım derken canımdan oldum," diyerek orcıkta ölmüş. Baba tavşan olanların etkisinden hemen kurtulmuş. Kurtulmasına da buradan nasıl çıkacağını düşünmeye başlamış. Bir yandan da benim şımarık oğlan yüzünden neredeyse ölecektim. Lahana yiyeceğim diye tutturdu. Bende de var kabahat. Her dediğini yapmayı ver. İşte bu durumlara düşersin. Şimdi canını nasıl kurtaracağını düşün artık diye hem kendine kızıyor hem de başını vurarak pişmanlığını ifade ediyormuş. Kayaların üzerine çıkan baba tavşan çıkacak bir yer bulmuş. Bulmasına da lahanayı da çıkarmak istediği için daha geniş bir çıkış bulmaya çalışırken saatler geçmiş. Sonra lahanayı çıkarmayacağım, zaten çıkaracak bir delik yok. Benim canım mı, lahana mı? Hala lahanayı çıkarmaya uğraşıyorsun. Çık git buradan kendin diye söylenmiş. Mağaradan çıkmış. Canını kurtardığını sevinmiş. Doğruca epey uzaklaştığı evine varmış. Minik tavşan babasını görünce çok sevinmiş. Fakat babasının lahana getirmediğini fark edince mızmızlanmaya başlamış gene. Baba tavşan öfkeyle "Hay senin lahanana, lahana yüzünden ben az daha ölüyordum" diye bağırmış. Anne tavşan eşinin sesini duyunca koşarak gelmiş.
"Ne oldu hani lahana? Günlerdir bu oğlan bir şey yemiyor," demiş. Baba tavşan, "Yemezse yemesin. Evde her şey var, olanları yesin," demiş ve başından geçenleri bir bir anlatmış. Anne tavşan, "Aman Allah'ım, az daha ölüyormuşsun. Biz de burada seni bekledik günlerce. Bu şımarık oğlunun her dediğini yaparsak başımıza neler gelecek daha. Havuç var, marul var. Oğlum ye dedikçe lahana da lahana diye ağladı durdu," demiş. Baba tavşan, "Ben yoruldum artık. Bundan sonra bu oğlan canının istediğini kendisi bulsun. Benden bu kadar," demiş. Anne tavşan, "Ben de pes ediyorum artık. Her dediği yapılmayacak artık bunun," diye söylenmiş. Yavru tavşan, "Ben bulurum lahanayı," diye hala ağlıyormuş. Baba tavşan, "Bul gel hadi, hem biz de yiyelim," demiş. Yavru tavşan evden çıkıp lahana aramaya gitmiş. Akşama kadar aramış. Çalılara takılmış, ayağı kanamış. Az daha bir kartala yem olacakmış. Ancak bir çukura saklanarak kurtulabilmiş kartaldan. Akşam eve eli boş gelmiş. Anne tavşan, "Ne bu halin? Kan revan, toz toprak içindesin. Hani lahana, acıktık," demiş. Baba tavşan, "Nerede lahana?" diye çıkışmış. Yavru tavşan, "Yok, lahana mahana yok. Az daha canımdan oluyordum. Zormuş bu işler. Şimdi babamı daha iyi anlıyorum. Ben şımarığın biriyim," diye ağlamaya başlamış. Anne tavşan ve baba tavşan minik tavşanı teselli etmişler. Onun hatasını anlamasına sevinmişler. Hem de kendi hatalarından çok pişmanlık duymuşlar. Bundan sonra yavru tavşan her istediğinin olmayacağını anladığı için garip isteklerde bulunmamış.